otuz yıldan beri yöneten bir yönetim var. Göreve gelseniz Pendik'i yönetebilir misiniz? elli yıldır Pendik'te yaşayan, otuz seneden beri siyaset yapan, on beş yıl belediye meclis üyeliği yapmış. Bunun da önemli bir kısmını Büyükşehir Belediyesi'nin yönetiminde geçiren, Ekrem Başkanımızla birlikte on altı milyon İstanbulluya ve yedi yüz elli bin Pendikli'ye hizmet eden bir kardeşimiz olarak otuz sene sonra Pendik iktidar olduğumuzda, yani dört gün sonra Pendik'i yönetecek bilgiye, birikime, tecrübeye ve kadrolara sahibiz. Pendik'i çok kolay yöneteceğiz. Belediye meclis üyesi adaylarımız başka mahallelerden görevi devam eden ve yeni başlayacak olan arkadaşlarımızla birlikte, yöneticilerimizle hep birlikte buradayız. Ve Kiptaş Genel Müdürümüz de Ali Kurt da benim değerli arkadaşım, dostum, yol arkadaşım, o da bu akşam burada. Konunun ne kadar önemli olduğunu o da biliyor ve ona özel hazırlık yaptı. Pendik çok değerli bir ilçe. Ben Pendik'te siyasi nezaket gereği Pendik seksen yedide ilçe oldu. seksen dokuzda ilk belediye başkanımız Sayın Burak Köseoğlu'ydu. Burak Köseoğlu'ndan başlamak üzere belediye başkanlığı yapmış olan Sayın Erol Kaya, Sayın Kenan Şahin ve Ahmet Çin'e önce teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsinin bu şehre emeği olmuştur. Az olmuştur, çok olmuştur. Eksik olmuştur, fazla olmuştur. Ama herkesin bu şehre bir emeği vardır. Bizim görevimiz muhalefetken azı çoğaltmak, yanlışa doğruyu göstermek ve bu aşamada da yapacaklarımızı anlatmaktır. Onun için mücadele ediyoruz. Hepsine öncelikle teşekkür ederim. Pendik'te otuz seneden beri, Pendik'i otuz seneden beri yöneten yönetim elbette ki yaptığı işler vardır. Yapılanı yok saymamak lazım. Ama ne yazık ki, ama ne yazık ki Pendik bu otuz sene içerisinde sadece büyüdü. Ama gelişmedi. Nüfus olarak büyüdü, beton olarak büyüdü ama gelişmedi. E beşin üstü ekonomik olarak hala gelir anlamında İstanbul seviyesinin altında. Pendik'te biz otuz sene sonra hala otuz sene öncenin sorunlarını konuşuyoruz. Pendik'te biz hala ve artan şekilde iki bin yirmi dört yılında imar sorunu konuşuyoruz. Kavakpınar'da olduğu gibi, Gülhane Caddesi'nde olduğu gibi. Mülkiyet sorunu konuşuyoruz, tapu sorunu konuşuyoruz. Kavakpınar Mahallesi bir kısmında olduğu gibi, Ertuğrul Gazi'de, Sürüntepe'de, Velibaba'da, Yayalar'da, Fevzi Çakmak'ta olduğu gibi. Artan bir şekilde kentsel dönüşümün ihtiyacını konuşuyoruz. Çünkü son otuz yılda kentsel dönüşüme ilişkin hiçbir şey geliştirmediler. Bu yönetim otuz sene boyunca Pendik'i yönetti. yirmi beş sene İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetti. yirmi sene hükümetteydiler ama yönetime biz geldikten sonra İstanbul'da kentsel dönüşümü konuşmaya başladılar. Son bir seneden beri o büyük acıyı yaşadığımız Hatay Maraş depreminden sonra bundan çok konuşup siyasete biraz malzeme hale getirmeye çalışıyorlar. Ama bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra kesintisiz biçimde bu şehri yönetenler kentsel dönüşüme dair tek bir şey söylemediler. Ve Pendik'te hala artan oranda Yeşil alan sorunu konuşuyoruz. Otopark sorunu konuşuyoruz. Trafik sorunu konuşuyoruz. Çocuk parkı sorunu konuşuyoruz. Çok hızlı artan oranda bağımlılıkla mücadele uyuşturucu sorunu konuşuyoruz. Pendik'te, Pendik'te her geçen gün daha fazla sorunla karşı karşıyayız. Bir de şöyle bir şey var. Bunu belki İstanbul'un tamamında da söyleyebiliriz. Ama Pendik için özellikle söylüyorum. Pendik'te en büyük sorunların yaşandığı mahalleler, imar, mülkiyet, kentsel dönüşüm, yeşil alan, otopark, trafik, her ne derseniz deyin. En büyük sorunların yaşandığı yerler AK Parti'nin en çok oy aldığı mahallelerdir. Kavakpınar, Fevzi Çakmak, Çamçeşme, Esenler, Velibaba, Ertuğrul Gazi, Sülütepe, Orhan Gazi. Dönüp şuralara baktığınızda buraların hepsinde AK Parti yüzde altmış, yüzde altmış beş oy alıyor. Neden? Neden AK Parti'nin en çok oy aldığı yerler Pendik'te sorunların en yoğun olduğu yerler? Değerli arkadaşlar, dedim ya otuz sene geçti. Eğer Allah tarafından gelmediyse, Allah tarafından geldiyse başım üstüne diyecek bir şeyimiz yok tabii ki de. Ama eğer Allah tarafından gelmediyse otuz sene boyunca çözülmeyecek hangi sorun vardır? Hangi sorun otuz senede çözülmez? Ya da bir sorun otuz sene boyunca neden çözülmez? Gülyalı Caddesi'nin sorunu otuz sene boyunca niye çözülmez? Kavakpınar'ın, Ertuğrul Gazi'nin, Fevzi Çakmak'ın sorunu otuz sene boyunca neden çözülmez? Neden biliyor musunuz? Çözülmek istenmediği için çözülmez. Çünkü eğer buraların sorunları çözülürse, buralar gelişirse, buralar değişirse bir daha buradan aynı oranda oy alamayacaklarını düşündükleri için burada yaşayan insanları otuz sene boyunca bu sorunlara mahkum ettiler. Bunun başka sebebi yok. Bunun başka sebebi yok. Burada bir lale devri yaşanıyor. Uzun süren bu iktidar sonucunda biz buraya kimi koyarsak, aday yaparsak yapalım seçim kazanırız. Ne yaparsak yapalım seçim kazanırız havasındalar. Hatta, hatta biz Pendik'te hiçbir şey yapmasak da seçim kazanırız havasındalar. Dönüp bakın Pendik'te şu son beş sene içerisinde şu kapımızın önüne yapılan aydınlatma direkleri dışında ne yapıldı? Yanılıyorsunuz, bir şey daha yaptılar. Size bir müjde vermek istiyorum. Pendik'imize tramvay geldi. Tramvay geldi Pendik'imize. Pendik'in merkezinde tramvayımız var artık. Pendik'teki bütün sorunlar çözüldü. Kavakpınar'ın sorunu çözüldü, imar sorunu çözüldü, mülkiyet sorunu çözüldü, hepsi çözüldü. Üstüne bir de tramvayımız var. Ama şöyle bir problemimiz var.
Lastikli ama.
Tramvayı getirmişler buraya. İki tane tramvay diye nostalji tramvay getirmişler ama tramvay Pendik'te gezemiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü tramvayı buraya getirenler tramvayın dolaşacağı yolları hesap edemedikleri için tramvay Pendik'in dar sokaklarına dönmüyor.
Dönmüyor. O yüzden bir haftadan beri Pendik'teki bütün kaldırımları ve köşeleri kesiyorlar. Tramvay dönebilsin diye. Tramvay günde üç kere Pendik'te tur atıyor. Acaba dönebilecek miyim diye. İşte Pendik bu kadar özensiz yönetiliyor. Yaptıkları bütün aydınlatma direkleri de engelli yolların üstünde. Ben belediye başkan adayı olarak Pendik'lere çok fazla proje hazırladım. Ama hiç öyle uçuk kaçık işler yapmadım. Pendik'te otuz yıldan beri devam eden sorunların çözümüne ilişkin proje hazırlamaya çalıştım. Bunlardan bir tanesi ve bence en önemlisi imar ve mülkiyet sorunlarının da içinde olduğu, kentsel dönüşüm de içine dahil ettiğimiz bir kentsel dönüşüm projesi. Eviniz sizindir, sizin kalacak. Bizim sloganımız bu. Eviniz sizindir, sizin kalacak. Pendik'te iki farklı kentsel dönüşüm sorunu yaşanıyor. Bir tanesi gecekondu alanlarına ilişkin imar ve mülkiyet sorunlarının da içinde olduğu bir kentsel dönüşüm süreci. İkincisi Pendik Merkez, Çamçeşme, Fevzi Çakmak, Kaynarca gibi mahallelerde eskiyen, yaşlanan yapı stoğunun yenilenmesine ilişkin kentsel dönüşüm süreci. Her ikisi için de ayrı ayrı düşündük. Ve şunu yapmaya karar verdik. Sevgili Genel Müdürümle bunu biz bir sene önce konuşmuştuk. Şimdi bunu da çok sayıda ilçelerde görmekten mutluluk duyuyoruz. Bu projemiz patenti bize aittir. Pendik Belediye Şirketi Penyapsan'ı Kiptaş gibi konut üreten bir inşaat şirketi haline getireceğiz. Yani biz belediye olarak bundan sonra Pendik Belediyesi olarak aktif ve hızlı biçimde sahada olup inşaat yapacağız. Bu yetmez. Uyguluyoruz, çok başarılı oldu. Vatandaşla müteahhidi bir araya getiren ama karşı karşıya getirmeyen bir garantörlük sistemini ortaya koyacağız. Evini dönüştürmek isteyen vatandaşlar kentsel dönüşümde belediyeye gelecekler. Belediye şirketine. Vatandaşın da garantörü belediye olacak, müteahhitin de garantörü belediye olacak. Eğer müteahhit işi bırakıp kaçarsa garantörü belediye olduğu için başka müteahhit gelip devam edecek. Eğer vatandaş müteahhide karşı sorumluluğunu yerine getirmezse onun da sorumlusu belediye olacak, garantör belediye olacak, müteahhit işine devam edebilecek. Yani bu şekilde vatandaşla müteahhidi bir araya getiren ama karşı karşıya getirmeyen bir garantörlük ve uzlaşma sistemini Pendik'te hemen başlatacağız. Bu da yetmez. Bu da yetmez. Biliyorsunuz mevcut yönetim boş arsa buldu mu ya satıyor, benzinlik yapıyor. Hemen şurada Kavakpınar'da alt geçidin biliyorsunuz girişinde bir benzinlik için oradaki arsayı vermek için orayı sattılar biliyorsunuz. Şimdi orası benzinlik oluyor. Bir de diyor ki burayı büyükşehir yaptım. Sanki o arsa Büyükşehir Belediyesi'ninmiş gibi de öyle söylüyorlar. Arsa Pendik Belediyesi'nin, ihalesini yapan da Pendik Belediyesi, satış yapan Pendik Belediyesi. O yüzden Kavakpınar'a giriş gecikiyor. Çok dolaşmak zorunda kalıyorsunuz. Ya benzinci yapıyorlar ya da A V M Residence.
Bunların anlayışı böyle. Biz şöyle yapacağız. Pendik'te bundan sonra eğer gelir amaçlı bir konut yapılacaksa oradan gelen gelir şartlı ve zorunlu olarak belediyenin kurmuş olduğu ve Sayıştay'ın denetiminde bir kentsel dönüşüm fonuna aktarılacak. Neden? O kentsel dönüşüm fonunda biriken parayla daha fazla kentsel dönüşüm yapacağız. Daha fazla sosyal konut üreteceğiz. Biz geldiğimizde beş sene önce inşaat metrekaresi bilenler vardır aramızda iki bin liraydı, şimdi yirmi beş bin lira. bir milyon lira kredi almaya kalksanız geri ödemesi otuz beş bin lira, kırk bin lira. Memlekette asgari ücret on bin lira. Özür dilerim, emekli maaşı on bin lira, asgari ücret on yedi bin iki lira. Pendik'te ortalama maaşlar yirmi beş bin lira. on yedi bin lira, yirmi bin lira, yirmi iki bin lira, yirmi beş bin lira maaş alan evini nasıl dönüştürecek de kırk bin lira para verecek? Mümkün değil. İşte biz bunları bunun için yapıyoruz. Vatandaşın kentsel dönüşümdeki maliyeti düşürmek için yapıyoruz. Bunlar da yetmeyecek. Binadaki kiracıdan, kiracıdan ev sahibine kadar çeşitli yardımlarda bulunmaya devam edeceğiz. Peki bunları biz yapacağız. Bu sorun da bizim sorunu mu? Sorunu. Mevcut belediye başkanımız ve belediye başkan adayımız bu konuya ilişkin olarak ne getirdi? Hangi projesi var? Hiç. Sizin Güreli Caddesi'nin alt tarafında ya da diğer konularla ilgili imar planlarına ilişkin söylediği şey ne? Seçimden sonra. Zaten otuz sene böyle geçti. otuz sene boyunca her beş senede bir pankartlar astılar. İmar geliyor, tapu geliyor, mülkiyet sorununa son. Seçim bitti. Pankartları indirdiler, beş sene sonra bir daha astılar. Bütün otuz seneyi ne yazık ki böyle geçirdik. Boş vaatlerle geçirdik. Biz bunların hepsini çözeceğiz. Onlar hiçbir yöntem ortaya koymasalar da biz yöntemlerimizi ortaya koyuyoruz. Ama Sayın Belediye Başkanı bugün benim de bulunduğum bir yerde aynen şu ifadeyi söyledi. Örnek veriyorum. Binamızın üstünde on tane daire var. Mevcut imar planında da beş tane daire çıkıyor. Peki bina nasıl dönüşecek? Der ki Sayın Belediye Başkanımız, onlara Tuzla ve Kartal'da bulunan rezerv alan içerisinde yapılan konutlardan yer vereceğiz beş tanesine. Tamam, peki. Çözüm bu mu? Peki. O zaman soru şu. Bir, hangi beş daire gidecek ve o beş dairenin kimin gide, o beş dairenin kim olduğuna kim karar verecek? Alın size yeni kaos. Kimse, kimse evinden, sokağından, komşusundan, bakkalından, manavından, hemşerisinden ayrılmak istemez. İşte o yüzden bizim sloganımız eviniz sizindir, sizin kalacak. Yerinizde dönüşüm Mekanları ortaya koyacağız. Villada Caddesi'nin alt tarafının imar planlarını beş binliklerini biz iki sene önce yaptık. Büyükşehir Belediyesi olarak Pendik Belediyesi'ne gönderdik. Öyle değil mi Erdoğan kardeşim? İki sene önce yaptık, gönderdik. Sonuç? Bekliyoruz. Binlik yok, uygulama yok. Çınardere Mahallesi'nde gecekondu alanlarına ilişkin beş binlik binlik planları yaptık. Tapuların verilmesi lazım. Aradan geçti dört buçuk sene. Bekliyoruz. Ertuğrul Gazi Sürüntepe'de insanlara yanlış plan yaptılar bakanlık muhasasıyla. İnsanları dönüşemez halde imar planları yaptılar. iki binden fazla vatandaş bakanlığa itiraz etti. bin altı yüz altmış tane vatandaş dava açtı. Bekliyoruz. otuz seneden beri beklediğimiz gibi. Artık beklemeyelim. Artık beklemeyelim. Değiştirelim ve birlikte nefes alalım. Pendik'i de, Kavakpınar'ı da, mahallelerimizi artık değiştirelim. Ve değişimin bir parçası siz olun. Ben inanıyorum. Buna yürekten inanıyorum. Sadece inanmıyorum. Anketleri de görüyorum. Hem bizim anketleri görüyorum, hem diğer arkadaşların anketlerini de beraberinde görüyorum. Sokağı da görüyorum. doksan sekiz günden beri sahadayım aday olarak. Her yere gittim. Camiye, cemevine, derneğe, çarşıya, pazara, esnafa, özel toplantılar, her şeyi yaptım. Her yere gittim. iki bin on dokuzda olduğundan daha büyük bir değişim iradesi Pendik'te ben görüyorum. Allah izin verirse Pendikler'de bu konuda teveccüh gösterdiğinde sadece dört gün sonra otuz bir Mart'ta Pendik'te büyük bir değişim yaşanacağına yürekten inanıyorum. Partide belediyelik faaliyetleri için çok şey söyleyebilirim. Ama ben şunu yapacağım. Bence Pendik'in ihtiyacı olan şey, tek şey şu. Adalet ve adaletli bir yönetim. Adalet herkes için lazım. Şurada hemen Sabiha Gökçen Havalimanı'nın kavşağında bir planlama yaptılar. Buradaki vatandaşların imar planı beklerken yıllardan beri orada bir imar planı yaptılar. Bunu da bitireyim müdürüm. Bunu anlatayım, size teslim edeyim. Sabiha Gökçen Havalimanı kavşağında araçların geçtiği ilk alanda on dört on beş tane parselle ilgili bir plan tadilatı getirdi Pendik Belediyesi. Bakın on dört on beş tane parselle ilgili. Orası plansız bir yer değil. Plan var. Yüzde yüzü ticaret. Bölge plansız değil. Her taraf planlı. Arsalar dört tanesi dışında boş değil. Hepsi dolu. Hepsinin üstünde bir iki sene önce A V M'ler yapıldı. Ben de dedim ki orada yüzde yüz ticaret olan yerlere konut yapma hakkı yoktu. Yüzde yirmi konut yapma getiriyor, hakkı getiriyorlardı. Ben de dedim ki bu kavşağın sağ tarafında o bir takım bilinen A V M'ler falan var orada. Herkes biliyor onların ismini, şimdi ismini söylemeyeyim.
Ne yapacaklar dedim bunlar? Daha iki sene önce yapıldılar. Bunları yıkıp yeniden mi yapacaklar? Tabii ki öyle bir şey yok. Öyle bir şey yapmayacaklar. Öyleyse oralarda o inşaatlar yapılırken bir takım kaçak işler yapıldı da onları mı affediyorsunuz dedim. Veya o kavşağın sol tarafında, bence asıl konu da o, otuz dönümlük büyük devasa boş bir arsa var. Ya da burada bir imar rantı mı yaratıyorsunuz dedik. Pendik Meclisi'nde bunların hepsi tutanaklarda var, videoları var. Hepsi mecliste konuşuldu. Bizim reddimizde red verdik ama bizim reddimize geçti. Aynı konu Büyükşehir Meclisi'ne geldi. Kanun öyle. Pendik'le Saraçhane arasında otuz üç kilometre var. Pendik'te yüzde yirmi konut yapma hakkı verilen o arsalara sizler burada beklerken bir ay sonra Büyükşehir Meclisi'nin AK Partili çoğunluğu tarafından yüzde elli konut yapma hakkı verildi. Ekrem Başkan'la konuyu konuştuk. Başkanımıza nasıl bir imar rantı olduğunu anlattık. Ekrem Başkanımız konuyu veto etti. Meclise iade etti. Keşke etmeseydi. Bunca senedir meclis üyesiyim. Binlerce imar planı gördüm. Binlerce imar planı yapımına eşlik ettim, şahit oldum. Hayatım boyunca görmediğim bir şey yaptılar. Bunlar yaptı. Başkanımız veto ettiğinde konut yapma hakkı yüzde elli idi. Bir ay sonra yeniden görüşmesi için meclise geldiğinde konut yapma hakkını yüzde elli beşe çıkarttılar. Kime göre, neye göre, kim istiyor, niçin istiyor, kim doymuyor? Pendik'te, Kavakpınar'da, Güloğlu Caddesi'nde insanlar senelerden beri imar bekliyorlar. Ertuğrul Gazi'de, Suyuntepe'de insanlar gecekondu zulmü altında eziliyorlar. Çınardere'de insanlar tapularını alamıyorlar. Pendik'te herkes imar diye, mülkiyet diye, tapu diye, kentsel dönüşüm diye bas bas bağırırken birilerinin adamları üç ay içerisinde belki de burada hepimizin tamamının elde ettiği servetten daha büyük bir servete üç ayda sahip oldular.